Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Assassin's Creed Identity'nin 5. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Kaldığımız yerden maceramıza devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada tekrar hepinize arkadaşlar Ramazan bayramınızı kutlarım arkadaşlar. Mübarek olsun diyorum. Umarım bayramınız inşallah güzel geçiyordu umarım ve ilk günü de atlattık arkadaşlar. Şimdi bugün ikinci gündeyiz bayramın. İkinci gündeyiz. Bir önceki bölümde arkadaşlar bildiğiniz gibi şey yapmıştık arkadaşlar. Roma'dan kaçmıştık. Şimdi geçen günkü bölümümüzde video, yani bölümün sonunda bir bölüm açılmıştı arkadaşlar. O bölümü oynayacağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım sen buraya. Sen ne yapmaya çalışıyorsun ha? Ne yapmaya çalışıyorsun ha? Terbiyesiz herif. Sen de gel. Korkak. Neye kaçıyorsun sen de? Sen de neye kaçıyorsun ha? Neye kaçıyor? Neye kaçıyor? Heh, bir dakika gördüm onu. Şşş. Ya buraya kaçma. Kaçıyor bir de ya. Korkak. Neye kaçıyorsun sen? Bir de Militia'ymış adı. Adı Militia. Hemen gidelim şeye. Yalnız orada bir adam daha varmış ya. Bir dakika o adamı indirelim. Ha yapma ya sen. Oha. Sen kime vurduğunu zannediyorsun ha? Sen kime vurduğunu zannediyorsun? Terbiyesiz. Ha şimdi. Şuna bir şey yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet onu açtım. Evet. Tamam. Şimdi bir mektuba gitmemiz gerekiyordu ama şu adamı indirmem lazım hemen. Hoppa. İndirdik. Bir adam daha var ileride ya. Nerede? Yukarıda acaba. Yukarıda. Yukarı çıkalım. Hadi bakalım. Tamam. Yukarı çıktık. Ne yapıyorsun be? Hoppa. Ha. İşte böyle ölürsün sen. Hoppa. Tamam. Gidelim hemen bu mektuba. Şöyle gidersek süper olur. Şuna gidelim ya aslında. Buradan gitsek daha iyi olur. Bir dakika şimdi. Ha mektup. Ha. Mektuba basacağız. Hı. Mektubumuzu verdik. Ah. Lan bu adamlar gene gelmiş ha. Kimsiniz oğlum size? Bir dakika şimdi ileride bir şey var. Hemen onu halletmemiz lazım.
Hı. Tamam. Bu taraftan. Ha, bunda bir kuyu var sanki. Yok, kuyu değil. Daha doğrusu. Bu görevi de tamamladık arkadaşlar. Süper. Bu görevi de tamamladık. Güzel. Şimdi bakalım başka ne görevlerimiz varmış. Evet. No. Evet. Campaign moduna bakalım. Şu bölümümüz hala açılmadı. Bu evi bir daha mı oynayalım? Aa, bir dakika, açıldı. Broken Chains. Yes diyelim. Başlayalım arkadaşlar. Bir görevimiz daha. Ama önce bir şey verdi sanki. Animus VR şeyi verdi. Start. Continue. Tamam. Bunda ne yapacağız? Tamam. Doktor. Doktor bilmem ne. Şimdi şuraya gidelim bir de. Tamam. Buna dokunduğumuz zaman. Tamam. O yanında bir de kuş var. Güzel. Şimdi doğru gidelim. Evet. Bir tane mektup veririz gene. Gel bakayım buraya. Tamam. Mektubumuzu verdik. Tamam. Gene tamamladık arkadaşlar. Continue campaign diyelim. Campaign'den devam edelim ben. Campaign'den devam etmek istiyorum. Evet. Floransa'dayız arkadaşlar gene. Yine bir Floransa macerasında. Bakalım neler olacak. Floransa'dayız arkadaşlar. Evet. Buradayız. Adamlarımız varmış. Aman dikkat. Aman dikkat. Ama gitmeden önce şunu da bir halletmek istiyorum. Gelin bakayım siz buraya. Ha? Kimsiniz oğlum siz? Ha? Harika. Ama ben şunu halletmem lazım. Ha? Oğlum siz ne yapmaya çalışıyorsun lan? Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Hı, şunu. Ha. Tamam. Bak şimdi mektup göndereceğimiz kişiler varmış daha. Tamam. Hemen devam edelim.
Adamlarımız varmış ama bir dakika. Ne yapıyorsun sen buraya? Bir de kaptanı vuracağız ha, kaptanı. Sen kime vurdun zannediyorsun ha? Kime vurdun zannediyorsun ha? Terbiyesiz herif. Gel bakayım sen de buraya. He? Free Demo. Ben bununla kapışıyorum hala. Ah öldü kaptan. Ah öldü. Bir dakika. Şimdi açılacak bir şey lazım. Aa bir dakika. Bir dakika. Aa, dur bir saniye. Şurada açılacak. Aa! Lan sen kime vurdun zannediyorsun ha? Sen de gel buraya. Sen de gel Elit. Elit sen de gel. Gel bakayım sen de buraya. Gel bakayım. Yine bu kaptanı vuracağız ha. Ha. Bu sefer. Ah, bu sefer fena halde öldün. Bir dakika. Hı. Açalım. Kurtardık adamı. Adam kaç? Bir dakika adama takip etmemiz gerekiyor. Biraz yavaş yürüyelim. Bunun gibi. Tamam. Bunun gibi yavaş yürüyeceğiz. Ne oldu? Adam var. Ne bakayım siz buraya? Şimdi terbiyesiz herif. Ah. Ah. Ah, öldü. Tamam. Devam edelim adamı görmeye. Kimi daha bekliyoruz? Metro. Evet. Bu görev de tamamlandı. Evet, tamamlandı arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu görevi de tamamladık arkadaşlar. Baya güzel ilerliyoruz bu arada oyunda. Baya güzel ilerliyoruz. Evet, bu görevimiz tamamlandı. Şimdiki görevimiz arkadaşlar Crows at A Storm of Crows bölümünü oynayacağız. Bir sonraki bölümde arkadaşlar. Yani bakın arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir önceki Assassin's Creed bölümü izlemişsiniz, Assassin's Creed izleyin. Daha fazla Assassin's Creed Identity yapısını yapmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Abi bir dakika, videomuz kısa olmuş. Biraz daha ilerletelim. Şurada Assassin'lerde bir şey varmış. Yani videoyu tamamen bitirmedim bu arada. Bitirmeyeceğim ya da. Videomuz kısa olmuş bu arada. Birazcık daha şey yapalım. Ne varmış burada? Yani şunu free diyelim.
Tamam. Güzel bak, güzel şeyler çıktı. Tamam. Buna da şey yaptırdık. Green. Tamam. Şundan Rolex bölümünden ne varmış? He. Bunları tamamladık. Eskiden. Tamam, şunları hallet. Bakalım. Ha, bizim doktor bu arada. Leonardo da Vinci. Crows. Crows'la kapışacağız herhalde. Bir önceki sonraki bölümde. Aslında nereden bakalım? Inventory'den. Evet. Inventory. Inventory'mize bakalım hemen. Hata verdi ya. Arkadaşlar şurayı bir sonraki bölümde oynayacağız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, daha fazla Assassin's Creed Identity yapıyorsunuz. Bir önceki Assassin's Creed Identity bölümümüzü siz Assassin's Creed izleyin arkadaşlar. Yani bir sonraki Assassin's Creed bölümü izlemeyi siz Assassin's Creed izleyin. Bu arada tekrar hepinize Ramazan bayramınız mübarek olsun diyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kanalıma bir dakika kendinize bakın. Hoşça kalın.